Bugün iki bin on üç Y D S İlkbahar Arapçada sorulmuş dördüncü paragrafı tercüme ediyoruz. elli beş ve elli sekizinci sorular bu parçadan sorulmuş. Başlıyoruz. لِكُلِّ ثَقَافَةٍ her kültürün adatuha ve uslubuha ve matbahuha gelenekleri, üslubu, tarzları ve mutfakları vardır. Ve hunake esrarun ketire çokça sırlar vardır. Fi el buldanil alemi dünya ülkelerinde tümeyyizu kulle thakafetin her bir kültürü ayırıyor an gayriha diğerlerinden. Yahtellu ta'amul matbahil Taylandi Tayland mutfak yemekleri, Tayland mutfağının yemekleri işgal eder. Mekanen mümeyyezen böyle seçkin bir konum. Beyne ekseril at'imetil hirrife acı, tadı acı olan yemeklerin çoğusunun arasında böyle seçkin bir yer işgal eder fil alem dünyadaki. Fel fulful biber, el har acı biber yerfa'u yükseltiyor mustava temsilil gıdai gıda emilimini, gıda hazmının seviyesini yükseltiyor dahilel cisim vücut içindeki. İz çünkü inne ta'amel har acı yemekler yec'aluna bizi kılıyor netenavelu yer kılıyor bizi et-ta'ame yiyecekleri bi but'in yavaşça yani bizim yiyecekleri yavaşça yememizi sağlıyor. Fetasilu işaratu şebe doyma sinyalleri ulaşıyor. İnde hudusil imtila doyduğumuzda bit-taami yani yemekle dolduğumuzda diyelim imtila dolmak doyma işaretleri ne oluyor? Ulaşıyor. Ee, ala aksil emrikin Amerikalıların tersine ellezine o Amerikalılar ki yetenavelune ta'amehum yiyeceklerini yiyorlar bir suratin hızlıca. Tec'aluhum öyle bir hız ki onları kılıyor. Yeş'urune bişşeb'i e, tok hissettiriyor. Ba'de tahatti hududil imtila tokluk sınırını aştıktan sonra. Bir farikin kebir büyük bir farkla. Lidalike bundan dolayı kad yekunu ta'amul har acı yiyecekler olabilir. Usluben sehlen kolay bir yöntem. Li tahkîk'i şeb'i tokluğu gerçekleştirmek için bir kemmiyatin kalile az bir miktar ile minet ta'am az bir miktar yiyecekle doymak için güzel kolay bir yöntem olabilir. Ve min themme böylece el muhafaza alel vezn ve böylece de, de kilo e, yani kiloyu korumak yani kilo almamaktan bahsediyor. Kendi kilonuzu korumayı sağlayabilir. Fil Malezya, Malezya'da fe ennel kerkemin, kerkemin bu zerdali e, maddesinin e, İçindeki şey, içindeki madde. El maddetul esasiyetu fi tevabil kerkem. Kerkem maddesinin yani zerdali e, baharatının esas maddesiymiş o. Velleti ki o tu'ti el kari, köriye veriyor. Levnehul asfaril mümeyyez, seçkin sarı rengini bu veriyor. Bu madde veriyor. Huve o katilun ceyyidun lidduhun, iyi bir yağ öldürücüsüdür. Yağları öldüren, iyi öldüren bir şeydir. Ama el Breziliyun, Breziliyun, Brezilyalıları gelince feyuhafizune ala nahafetihim, inceliklerini koruyorlar, zayıflıklarını koruyorlar. Bi müdavemetihim, e, devam ederek ala tenavulil urz, pirinç yemeye devam ederek vel bakuliyat ve baklagiller, yeşillikler fi kul vecebatihim, bütün öğünlerinde. Yunfiku el bolindiyun, Polonyalılar harcıyorlar hamsata filmiye, yüzde beşini, fakat sadece yüzde beşini min mizaniyeti usratihim, aile bütçelerinin sadece yüzde beşini harcıyorlar. Ala tenavülit taam, yemek yemeye, haricel menzil, evin dışında. Ve hum aksul emrikiyin, tamamen tamamen Amerikalıların aksinedirler. Ellezine ki o Amerikalılar ki tasifuhum ihsaat, istatistikler onları niteliyor. Hangi istatistikler? İdareti Ziraatil Emrikiye, Amerikan Ziraat İdaresi Dairesi'nin e, istatistikleri. Nasıl sıfatlıyor onları? Bir infak seb'a ve thelâtîn filme, yüzde otuz yedisini harcadıkları yönünde niteliyor. Fi el mutavassit, ortalama, ala vecebati sari'a, fast food, vecebat sari'a vel metaim ve lokantalarda e, harcadıklarını e, istatistik bilgiler veriyormuş. Ala nahvi muthirin lil i'cab, yani dikkat çekecek şekilde, yani şaşıracak şekilde yuhafizu devam ediyor, koruyor. Hamsa ve seb'in filmi, yüzde yetmiş beş takriben yaklaşık olarak minel Alman. Almanların yüzde yetmiş beşi yaklaşık olarak devam ediyor. Ala tenavuli iftarihim yevmiyen, günlük olarak kahvaltı yemeye devam ediyor. Kahvaltı yapmaya devam ediyor. Yüzde yetmiş beş oranında kahvaltı yapıyorlar. Ve la yehlu iftaruhum, ve onların kahvaltıları günlük el yevmi, günlük kahvaltıları boş değil. Minel hububi, hububattan, vel hubzi, ekmekten, vel fakihe ve meyvelerden boş değil. Yani kahvaltılarında bunlar bulunuyorlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.